Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bildiğiniz üzere E A F C yirmi dört çıktı. Bununla alakalı da her sene problemimiz olan, bunu senede bir kere yaptığımız için problem ettiğimiz, e, kol ayarları mevzumuz var. Bu konuya değinmek istedim. Ee, erken erişmiş birisi olarak bu oyuna. Sizlere de biraz olsun faydam olursa ne mutlu bana. Ee, hemen ayarlarımıza gelelim fazla bekletmeden sizlere. Zaten bunları biliyoruz. Şöyle genel olarak hani kafa yormadan, burada bir farklılık olursa ben genelde oyuncuyu buradan hareket ettiriyorum. Buradan da bir üzerinden geçelim, hani kafa yormak istemeyenler için. Bunu zaten oynayanlar rahatlıkla yapacaktır. Bizim için asıl mevzuya geliyoruz şimdi. Burası biraz, e, sıkıntılı oluyor. Zaten rekabetçi yapınca otomatik şut ve destekli kafa vuruşları otomatik olarak kapalı oluyor. Şut desteğimiz destekli, zamanlamalı bitiricilik benim açımdan kapalı. O konuda çok iyi değilim. Ara pas desteği yarı, havadan ara pas yarı, yerden pas destekli, orta desteği destekli. Gördüğümüz gibi havadan pas desteğimiz destekli. Pas alan oyuncu kilidi geç. Hassas pas hassasiyeti normal. Uzaklaşma desteği yönlü. Taktiksel savunma destek. Pas desteği açık. Otomatik değiştirme hava toplarında ve boşta kalan diyoruz. Otomatik değiştirme hareket yardımı yüksek. Ee, sağ çubukla değiştirme oyuncu rotasyonu. Gördüğünüz gibi oyuncu ile ilgili. Bu, bu sene geldi. Bunu oynamadık. dört. Genel olarak da araştırdım. Herkes dörtte bırakıyor. E, klasik oyuncu kilidimiz kapalı. Benim için kapalı. Bunu açmak isteyen bu, e, oyuncu kilidi biliyorsunuz. Oyuncu kaçırırken, e, bunu biz, e, otomatik olarak değil de kendimiz yapmak istediğimiz zaman oyuncu kilidini açıyoruz bunu. E, yörünge dribbling açık. E, analog sprintimiz benim için kapalı. Tetiği ben kapatıyorum. Genel olarak böyle. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Böyle eğitici güzel videolarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Takip etmeyi unutmayın. İyi günler.